Merhaba arkadaşlar, ben Mücahid Damgacı. 2010 senesinde İşletme Fakültesi'ne %100 burslu olarak girdim ve bu sene de mezun oluyorum. Bir sene Altunizade hazırlık okuduktan sonra Çekmeköy kampüsüne taşındım. Hazırlığı bitirir bitirmez Marks & Spencer'da sıcak satış stajımı yaptım. Ve devamında da sonraki senede birinci sınıfın sonunda sıcak satıştan beğendikleri öğrencileri çağırdılar ve ben de Marks & Spencer Genel Merkezi'nde bu sefer GAP'te staj yapma imkanı buldum. Yine bu süreçte İzmir'de Akıl Fikir Kampı'nda girişimci liselilere mentörlük yaptım. Üniversite akademik yaşantının yanında okul problemleriyle ilgilenmek ve insanların sorununu çözmenin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda da öğrenci birliğine girmek benim için en önemli hedeflerden biriydi. Hazırlıkta hazırlık temsilcisi olarak öğrenci birliğine aday oldum. Maalesef seçilemedim. Daha sonra ise birinci sınıfta tekrar arkadaşlarımla beraber oturduk ve yeniden aday olduk. İşletme Fakültesi temsilciliğine seçildim. Öğrenci birliğine seçildikten sonra içeride ekibimdeki özellikle Barış ve Kürşat'la birlikte çok yoğun mesai harcadık. Okulun problemleriyle, shuttle, yemekhane ve benzeri öğrenci istekleriyle çok yakından ilgilendik. Bu tür durumlarda hem kriz yönetimi öğrendik hem de insanları ikna kabiliyetimizi geliştirdik. Çünkü hem öğrencileri, arkadaşlarımızı sakinleştirip hem de onların haklarını aramak bizim en önemli amacımızdı. Görev süremiz boyunca mütevelli heyetine düzenli olarak sunumlarda bulunduk. Direkt onlara hitap ediyor olmak hem sorunlarımızın çözümünü kolaylaştırdı hem de bizim için önemli tecrübe oldu. Güvenlikten rektörlüğe okulun bütün birimleriyle yakından çalışma imkanı elde ettik. Birinci sınıfta bir etkinlikte tanıştığım kurumsal iletişim ekibiyle birlikte çalışmaya başladım ve bu yaklaşık 4 sene sürdü. Mezun olana kadar kurumsal iletişimde çalışan öğrenci olarak devam ettim. Aynı zamanda tanıtım ekibiyle birlikte Denizli'ye gidip, memleketim Denizli'ye gidip okulumuzu tanıttım. Kayıt ekibinde çalıştım ve 3 senedir ekip liderliği görevinde bulundum. Okulda bir radyo kanalının etkinliğinde işte bu DJ setuplarıyla falan tanıştım. Çok ilgimi çekti ve bunu bir hobi olarak yapmayı düşündüm. Ve eğitimini aldım, DJ'lik eğitimi aldım. Bu bağlamda geçen seneden beri Çeşme ve İstanbul'un önemli mekanlarında içinde bulunduğum ekiple birlikte DJ'lik yapıyorum. Ve kısmetse de mezuniyetin de after partisinde son performansımı yapıp okula veda edeceğim. Özyeğin Üniversitesi'nde bir sorun gördüğünüzde bunu belirtmenin yanı sıra çözümün bir parçası olun. Ve çözümün bir parçası olmak, aktif rol almak için de en önemli mecra bence öğrenci birliği. Öğrenci birliğine girdiğiniz takdirde de bu sizin hem gelecekteki iş yaşantınıza faydalı olacaktır, hem de sosyal bir çevre edinmenizi sağlayacaktır.